Топлю за ней за полосою полоса. Я видел во сне ее глаза, ее голос в голове находит шазам. Я в поту топлю за ней, не в силах дать по тормозам.
Bak buraya geldin ya.
Vurma.
Gel buraya.
Lan.
Buraya gel.
Ya.
Salak.
Oğlum mal mısın ya? Ses içinde H S at sana beş T L. Veya normal H S at.
Normal S.
Tek ama one tap böyle. Bir S S G ile one tap gibi.
Burada ses aldım.
Kit off on. H S at sana beş T L. H S at sana beş T L.
Burada da. Amına kodumun çocuğu. Hadi ver beş liramı. Hile mile yok ha. beş lira çıkra.
Silah atsana.
Ne?
Sen zenginsin oğlum. Sen nasıl para hilesi mi var anasını? Ben silah silah.
<laughs>
Oğlum sende nasıl bu kadar para var? Bak vuruyor ya. Ne vurma vurma. Ban ban yes.
Aha geliyor.
Peşindeyim.
O amına koydum.
Kanka oha.
S.
Hayatımı kurtardım. Önden sen git.
Niye? Geliyor. S. <gasps> Amına koyayım hemen.
Sende varlık var.
S. Off diyor. Yarrak off. Aks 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 aks. Aks aks aks. Efe. Sana büyü yapacağım şimdi. Şuraya gel. Baktığım yere gel. Gel buraya.
Nereden gideceğim?
Buraya gel. Bak şimdi buraya geliyorsun. Dur burada, zıpla. Zıpla burada.
Sen mi yürüyor lan? Ha.
Zıpla burada. Zıpla burada. Zıpla zıpla. Zıpla şimdi. Zıpla sana amına koyayım. <laughs> Vurma!
Ya abi ama böyle olmaz ki Berat ya. Oğlum ban yedim.
yirmi dört saat.
Ban yedim.
<laughs> Video bu kadardı arkadaşlar. İlk ve son videom. Ee, ilk ve son videom diyorum. İlk ve son e, Counter Strike videosu. E, banımın açılmasına son bir gün kaldı. Yarın sizlerle size mükemmel bir video gelecek. E, yarınki video e, saat on sekiz sıfır sıfırda kanalımda olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.